Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün PUBG oynayacağız. <laughs> Geri döndüm, geri geri döndüm.
Bana ne?
Bot halimle döndüm. Hadi başlayalım o zaman.
Aa, benim 40 şeyim var. 40 seviyelik hesap.
Arkadaşlar bu arada kanala abone olup like atmayı ve bildirimleri tüm yaparsanız yani videoları izlersiniz kardeşim.
Arkadaşlar kanki. Bu video tamı tamına 20 like gelirse kendi hesabımı veriyorum. 40 levellik hesap.
40 levellik, 45 levellik,
Hatta 45. Hatta 45. 19. sezon var.
19 sezon neyi var?
19. sezon kılıcı var.
Kılıcı varmış. İyi.
Hani böyle emoji var ya kanka.
Emojili kılıcı varmış. Arkadaşlar bu da o zaman sözümüz olsun.
AKM'si var.
Yaparsanız 20 like tabi imkansız olduğundan dolayı. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi bilmem neye atlıyoruz. Arkadaşlar bir like'ınızı alırım ya.
Olmadı.
Apo 20 like istedi. 20 like.
Bak bak hoppa geldi şu anda. Kesin geldi.
Kesin geldi bak.
Kesin kanka %100.
Kesin. Yani gelmesi imkansız aşk.
Aynen.
İmkansız aşk. Aşkım ya.
Abi yürü.
Ananı hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır.
Arkadaşlar.
Hayır. Git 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 ileri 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 yoksa öperim seni, ileri ileri. İleri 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 şuraya atlayabilirsin. Arkadaşlar buraya fena adam geldi.
Ben de geleyim mi lan? Ben de geleyim mi lan?
Yükle, bana ne?
Yükleyeyim mi?
Ya daha onu güncelleyeceğim demiş. Bir şey yapacağım da sen geleceksin. Arkadaşlar oyun kasabilir.
Olabilir mi ya? Var ya annemin telefonunda olsa. Bebeğim gibi oynarım.
Oo dur dur dur.
Sıfır kasmayla oynarım.
Ses geliyor, ses geliyor, ayak sesi. Baksak mı? Bakmaya gerek yok aslında.
PUBG Mobile. Dedim.
PUBG Mobile gel.
713 megabayt mı olmuş bu? Ne demek?
Ha, bir de 624 falan bir şeyler diyorlar ya.
Evet ya. 624 dü. Dü ama. Dü'sü de mi?
Düğ müydü?
Dü. Dü mü?
Arkadaşlar direkt ölmek istemiyorum.
Oha senin skin mi var? Ha şaka
Ama tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah.
Nasıl öldün ya? Nasıl öldün ya?
Oğlum mermisi nasıl bitmiyor? Tövbe tövbe arkadaşlar.
Nasıl bitsin, daha yeni sıkmaya bak.
Let's go, let's go. Ne? Arkadaşlar adamda ne var? Aha. Emoji miymiş lan? Hile lan bu kesin, vallahi hile. Üstünde efsanevi şey vardı kanka.
Kanka baba gibi.
Hile bu arada arkadaşlar, neyse. Kanka en iyi emojiyi yapıyordu neredeyse.
Olmadı ama.
Arkadaşlar Apo'nun telefonu GG.
Ha yapma ya şöyle şeyler.
Arkadaşlar karakterimiz patlayabilir.
Arkadaşlar hasta hasta video çekmek istemezdim aslında da işte.
Hasta hasta derim. Söyleyemedim lan.
Vuracağım ağzına ha, vuracağım ama bak Apo sınırı var bak bunun.
Hasta ya.
Deminden beri nah çekiyorsun, bir şey demiyorum.
Lan çekmedim oğlum ya.
Çekmedim mi? Hiç mi çekmedim? Ben geldiğimden beri çekmedim mi? He?
Evet bir kere çektim oğlum.
<laughs> Bir kere mi?
Bir kerenin zararı mı olur?
Bir kere mi? Bir kere mi?
Oğlum yok.
Vallahi yalan. En az 4 kere, en az 5 kere, en az 4-5.
Cümleyi söyleyemedim. Ne dört keresi.
4-5 kanka, böyle böyle 2 saattir bir şeyler gösteriyor ama.
Dırr. O sırada bu. Kanka, annem gelsin PUBG oynayalım.
Olur olur. Aldım. Şöyle güzel loot, güzel loot kardeşim.
Kanka annem geldiğinde.
Direkt ölmek istemiyorum.
Kanka annem geldiğinde onun telefonundan ben PUBG çekerim.
Ha, PUBG'yi yükledi seni.
Ondan sonra da oynarız.
Seni yapmasın annen.
Yok yapamam. Yapmaz ki, ben onu zaten uygulama yükledim. Onda var Roblox gıdım kasıyorsa şerefsizim. Brawl Stars gıdım kasıyorsa şerefsizim.
Kanka kasıyormuş.
PUBG'nin ise gıdım kasıyorsa şerefsizim.
Şeyle sıkmam da.
SK ay M700'ü sıkıyormuş. Ben de diyorum SKS sesi geliyor. Neden geliyor acaba?
Lootladık lan biz bunu. Arkadaşlar loot yapalım, adam bulunca geliriz. Biri geldi. Biri geldi. Kim o?
Mummiye.
Kim o? Kim o? Kim o? Kim o?
Kim o? Abi biz kapıcı. Kapıcı mı?
Ciddiyim, adam kayboldu arkadaşlar.
Puf.
Bay bay. Şansa bakalım. Buraya gidiyoruz. Mr. Shift 2 numarayı öldürdüler.
Missy.
İntikam şey pompacı. Dur.
Arkadaşlar oynamayalı adını unutmuşum.
Şuraya gideceğiz. Şuraya gideceğiz.
Missy miydi? Missy miydi? Sey miydi? <laughs> Küfür edecektim ama etmedim.
Gidelim. Videoyu durdurmayacağım. Çünkü belki 15 dakika olmaz. Çünkü zaten 30 kişi var. Bir şey yaramaz.
Yo. 15 kişi yok ki, baksana oğlum kalan kişiler.
34. 31 olunca haber verin.
Kanka şu anda 33 kişi var. Kanka siz ikiniz de sayılıyorsunuz oyunda. Lan lan en iyi internet çeken sensin bu arada.
Nereden biliyorsun?
Furkan yazıyor lan en üstte.
Bir de benim çünkü. <laughs> Başka olmasa babayı bilirim. Ananı dur. Lan adam önümde abim. Ben ne yapıyorum?
Kanka. Bugün annesinin yanına bugün annesinin yanına atıp okula gitmeyenler burada mı? Ama ben değil, ben yanına atmadım.
Aa! Ananı satayım.
Anası. Ama molotof alıyorum. Molotof atıyor. Molotof'tan daha kötü bu.
Demek. Aga 31 kişi kalmıştı.
Seni öldürürüm.
30 kişi kalmış.
Seni öldürürüm.
Kanka 31 kişi kalmıştı.
Takım arkadaşlarını da severim bak. Sen beni öldüremezsin çünkü benim üstün güçlerim. <laughs>
Çünkü benim bir sevgim var.
Arkadaşlar bakın. Gerçek adamı öldürdük. Artık bana bot diyemezsiniz. Deriz. Ne?
Kanka.
Hala bot muyum lan?
M4.
M4 ne yapayım?
Kör müsün?
M4 istemiyorum kanka ben.
Kör müsün? Kanka bu arada videoyu durdurmuşsun değil mi?
Video uzasın ya.
Of erkek ya.
Şimdi bu tarafa bakacağız ama sesimizi duydular. O yüzden şu kulübeye gireceğim. Keseceğim.
Kanka bak hoppa.
Kaçak et keseceğim.
Kesersin.
Kaçak et.
Kanka 3 kişi vardır ve o 3 kişi de o kişinin arkadaşıdır. Ve o sırada sen. Dararattarattım ben.
Beni değil. Kimseye ne oluyor? Dur.
Siktiler be. Evet.
Arkadaşlar cidden bot gibiyim yani, lafınıza aferin yani de. Yani deniyorum çünkü benim elim yok yani biliyorsunuz.
Onun headshot. Onun yine headshot. Onun TV 0. 2 headshot attın lan adama.
Adamlar ama kanka iki kişi var, iki.
Adam şu anda şu kanki.
Tek kişi yoktu ki.
Adam şu anda şöyle kanka.
Dur dur, bir kişi daha var.
Kanka adam şu anda şöyle. Senin ben atacağım Mervis. Yanında bir kişi daha var.
Tamam, benim şu kayaya geçmem lazım.
Bir kişi daha var. Kanka çabuk şeye bas. Bandaj bas.
Tam şu karşıdalar.
Ondan sonra enerji içeceği iç.
Karşıdalar, sıkıntı yok.
Enerji içeceği iç.
Arkadan biri gelmediği halde sıfır sıkıntı.
Ben enerji içeceği içseydim yine. Ghost için. Kanka adam yerinden ayrılmadıysa bu arada o adam mal. Tabii biz kayalığa gittik diye adamı öldürdük. Mal mısın?
Ne?
Nasıl öldürdü ya?
Kayanın arkasındaydım.
Oğlum
Ama son anda kayanın arkasına geçtim. Nasıl oluyor onu anlamadım yani.
DP 28 de öldürdü bir de bizi. Nasıl girmeli?
Harbi lan, harbi lan, dur dur. DB8 işte hiç yukarı hiç yani kaymıyor mu hiç?
DP 4x takmıyorsa kaymıyor kanka.
6x asıl kaymıyor da işte bak.
6x kanka 6x şu.
Arkadaşlar
Kanka 6x şu.
yapacak bir şey yok arkadaşlar. İkinci maçımızda da beceriksiz olduk.
Yani takım arkadaşım yok ki doğru düzgün.
Yok kaç dakika?
Apo da gelmiyor çünkü gelemezdi. Çünkü 20 MS iken Apo PUBG indirmeye çalışınca
100 MS.
100 MS değil kanka. 295 MS.
Evet.
Evet, keşke kalkıp şöyle vurabilsem şöyle diye. Bari kullanıp kendimizi iyileştirebilsek.
Kanka
Yani kullan deyince böyle yavaş yavaş da olsa yani. Böyle çok yavaş da olacak ama.
bir 30 saniye. <laughs>
Ha işte o zamana kadar ölmezsen tamam.
20 saniye falan yani.
Kalkıyorsun. Kendini kaldır. Kendini kaldırma diye bir şey olsa ya. Güzel olurdu yani.
Kanka mal gibi öyle duruyor.
Aga be, aga be, aga be.
Ha az dur. Ha, mal gibi öyle duruyorsun, bari kendine bir şey yap yani, değil mi? Kendim bandajla falan. Bir şeyler yap, enerji içeceği iyileş.
Yani hiçbir şey yapamıyorsun. Üzerindeki silahları bırakırsın. Yani oyunun mantığını sevmek istiyorum.
Bip. Demiş kaç?
Ciddiyim arkadaşlar, şimdi düşünün. Şimdi neyse tamam, düşünmeyin.
Kanki bak bana.
Arkadaşlar şimdi siyahçıya gideceğiz.
Kanki ilk girdiğimizde ne sesi gelmişti? <laughs>
Aynen. Adam hacı gıcı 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 diyordu.
Gacı. Gacı gacı. Gacı bizi gacılar. Kanka sana beynini yakacak bir tane cümle söyleyeyim mi?
Oha, nasıl yatmadı suda? Bak geri atladım, yatmadı. Geri kalkıyor.
Yapmıyor. Yatmıyor.
Aga be, yatıyor diye biliyorum ben.
Suda yatmıyor kanki.
<laughs> Yatsaydı iyiydi.
Sadece yüzebiliyorsun, o da derin sularda.
Aferin beyinsiz, sanki ben bilmiyorum sanki ben. Sanki ben öyle şeyleri bilmiyorum.
Bilmiyorsun.
Çocuk haklı beyler. Beyler lütfen susunuz, çocuk haklı. Mr. Tent de bizi mıcık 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 yapmazlar inş.
Mistake. Mistake.
Hadi bismillah bismillah bismillah. Al bismillah.
Vallahi bastım, vallahi bastım.
Vallahi bastım, vallahi bastım. Apo'nun telefonu virüs. Vallahi bastım. Ananı. Oğlum gelmişiz ya. Benim niye haberim yok? Bir kere de biz atlayak lan o eve. Şaşarım. Selamünaleyküm. Arkadaşlar loot yapıyoruz. Şöyle akşamımızı aldım.
Arkadaşlar şimdi lootumuzu yapalım biz. Yani <laughs> şöyle lootumuzu alalım. Ne var? Aa, 4x. Vallahi SKS 4x.
Hop.
SKS 4x, 2 tane 4x. AKM sıkacağım, vazgeçtim.
Arkadaşlar size Minecraft hakkında bir tane soru sorayım mı? PUBG'de Minecraft.
O nasıl bir şeydi lan? Kimdi o? Kilmi biri çaldı. O kişiyi bulursam var ya, o kişiyi bulursam o kişiyi fena halde öpeceğim. Arkadaşlar kilimi çalanı bulursam yani çok süper olur. Şu an sinirliyim. O yüzden konuşamıyorum. Bir de oyuna odaklandığımdan dolayı.
Arkadaşlar ben yokum.
Aynen, Apo yok.
Ben oyunda değilsem hiç kimse beni oyuna sokamaz.
Yani adamlar var ama kod korkusu hiç kimse çıkmıyor. Ben bile çıkmıyorum. <laughs> Bak çıkacağım lan. Zaten 20 dakikaya yakın oldu. Arkadaşlar bu adam kimse hepsi oynuyor bu arada. Adam yanımdaymış amına koyayım. Dur, pompalı bu mu? Lan adam 100 kişiyi öldürdü pompalıyla. Meğersem adam yanımızdaymış lan.
Kanki.
Öldürdük gerçek adam bu arada, iki tane.
Kanki.
Efendim. Tamam kanka. Şöyle kurtaralım arkadaşlar takım arkadaşımızı. Ben böyle bir insanım kardeşim. Beğenmiyorsan dit dit dit. Dur. Adam var mı ki şimdi, emin olamadım ya.
Arkadaşlar adam görünce görüşürüz. Hafta zıkanlar var. Gidelim. Görelim. Dövelim. Şu merdivenleri çıkacağım ya. Artık kendime yani 10 artı 10 veriyorum. Bu merdivenleri çıkan da ne bileyim. Çıkmak zorundayım kardeşim. Nerede lan? Tek tek alıyoruz. Aldık. Şimdi şurada da var. O kim? Şurada. Arkadaşlar hep botmuş. Bu benim hatam değil yani. Kör oldum demeyin sakın. Güzeldi bence. Fena değil. Yani bir tık orada kaybettik ayarı ama. Neyse. Kaç leşimiz oldu bakayım? 5 leş. 5 leş. Arkadaşlar şimdi 4x'imizle etrafı kontrol edeceğiz. Şimdi şöyle ediyoruz kardeşim. Hani dikkatli yine edeceğiz. Kısacası. Böyle düz durmayak da. Yani dikkatli yine değil de öyle bakıyoruz işte. Temiz herhalde ya. Temiz gözüküyor. Aynen. İşte drop'a gideceğiz. Hadi bakalım. Drop. Drop. Yallah drop. Drop. Drop'u açıyoruz. Drop. Drop seviliyorsun. Kapatıyorum videoyu. Şurada bir tane bot öldürdüm de. Gerçek adam yok yani. Benim yani seviyem düşük olduğundan dolayı bayağıdır oynamıyorum yani. Oynasaydım belki de böyle olmazdı. Ama neyse. Ama neyse. Değil mi?
Yavaş yavaş gitmemiz lazım. Alan da o tarafa doğru çünkü. Yani şu tarafa da aslında. Hem drop'u alalım bence. Zaten adam yok.
Yeni tura mı başladın?
Yok. Hani daha demin başlattım ya. Arkadaşlar hasta olduğumdan dolayı şu an başım ağrıyor. Yani aslında videoyu kapatmam lazım.
O zaman çıktı.
M24 bulduk, süper.
Kanka baksana. Hı.
Bakayım.
Baba.
Hiçbir bok çıkmadı. Bok bile çıkmadı. Yani bok bile çıkmadı Apo'nun dediği gibi. Bana şu an öyle diyor da.
Kanka bana bulaştıysan okula etmem.
Bulaşsın kanka, sar. Sar. Arkadaşlar bana sarılmak isteyen gelebilir. Siz de hasta olabilirsiniz sayemde.
10 saat sonra.
<laughs>
Hasta olmuşsun lan.
Sen küfür mü ettin?
Neden?
Tamam küfür değil mi o şimdi?
Sanki sen hiç o kadar şey yapmadın. Öyle demedim.
Öldüğüm zaman bir kere dedim ama tam söylemedim. Sen apsu Allah diyorsun yani.
Amına dedim. Amına.
Ya söyledin. Söyledin. Neyse neyse tamam.
Tamam söyledim. Ne yap? Söyledim ne yap? Bana.
Oğlum arkadaşlar Apo'ya yeni arkadaş bulalım ya. Apo benlik değil. Ne yapayım ne yapayım diyor. Ben öyle şeyleri sevmiyorum.
Bana. Bana.
Bana böyle sakin ne yapayım ne yapayım diyemeyecek.
Bana.
Kapayım diyecek, kapayım.
Ne yap?
<laughs>
Ne yap?
Az bir sus ya.
Şu an senin gıcık olduğun için söylüyorum bu kelimeyi. Bana.
E-spor takımına yazılmam lazım.
<laughs> Telefon sanki müt amına.
Ya 60-90 FPS arkadaşlar. Arkadaşlar adam öldürüyor.
Benim özelliğim sayesinde.
Adam 40 kişi aldım. Diyeceğimi sanıyorsanız babayı. Adamları uyandır.
MS'in çoğalmaya başladı. Neden biliyor musun?
İndirme, cidden indirme.
Çünkü ben YouTube izliyorum.
İzleme.
YouTube'da en çok kaslarını izleyeceğim. VR videosu izleyeceğim kanki.
Arkadaşlar mermisi bitmiyor adamın. Yeter ya.
Bana ne?
Oğlum! Adamın mermisi bitmiyor bak. En az 40 tane takım arkadaşıma sıktı. Şahit video var. Bir de bana da sıktı. En az 40 tane.
Başka silahına geçti işte.
Ne silah aldı? Yok kanka, gözümün önünde video kanıtı var. Arkadaşlar bağırdığım için kusura bakmayın. Seviliyorsunuz. Görüşürüz. Bay bay.